Birinci Lig'de ligde kalma mücadelesi veren Kocaelispor yarın evinde oynayacağı Manisa F K maçı hazırlıklarını tamamlayarak Burunga tesislerinde kampa girdi. Çarşamba günü Menemen Spor'la oynadığı maçtan sonra izin yapmadan Manisa F K maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçı kazanıp düşme potasından çıkmak.
Merkezde kalabilirsin. Merkezde kal. Evet, merkezde kal. Yalnızca merkezde hareket.
Kocaelispor Teknik Direktörü Fırat Gül, Menemen Spor maçında beklemediğimiz puan kayıpları yaşadık. Maçta girdiğimiz çok net gol pozisyonlarından ne yazık ki yararlanamadık. Aynı hataları Manisa F K maçında yapmak istemiyoruz ve taraftarlarımızın desteğiyle Manisa F K maçını kazanıp ateş hattından çıkmak istiyoruz dedi. Kocaelispor'un yarınki Manisa F K maçına şu on bir ile çıkması bekleniyor. Kalede Korcan Çelikay, geri dörtlüde Mehmet Yılmaz, Musa Nizam, Mazlum Demir, Keremcem Akyüz, orta sahada Mehmet Taş, Matjek, Dimitris Kolovos, Benhur Keser, ileri ikilide ise Samet Ali Kaya ve Babacar Gueye. Yarın saat on altıda oynanacak olan Kocaelispor Manisa F K maçını Ordu Bölgesi klasman hakemi Adem Cinek yönetecek.
Gönder, gönder, gönder. Bravo! Bravo!